Ee, iyi oldu ya, gittik değil mi?
İyi oldu ya, keyifliydi.
Aynen. Yani ben sıkılırız diyordum ama sen gelince daha bir iyi oldu sanki.
Ben her şey için teşekkür ederim. Ee, iyi geceler.
Ee, Gonca. Hani erkek kızı evine bırakır, sonra kız onu kahveye çağırır falan, o klişe sahneyi çekmeyecek miyiz?
Ya ben klişeleri çok sevmiyorum Volkan ya. Zaten ev arkadaşım var evde.
İyi peki.
Ama istersen sana gidebiliriz.
Ha. <laughs> E, iyi tamam, gidelim o zaman.
Tamam, hadi o zaman.
Benim de ev burası işte.
Güzel.
Evet. Ee, bir şeyler mi içsek acaba, biraz gevşeriz?
Hı, ee, yok ben bir şey içmek istemiyorum. Ee, bence senin de gevşemeye ihtiyacın yok. Yeterince gevşeksin.
Doğru, biraz gevşeyim. Üf, çok mu sıcak oldu ya? Ha? Ben bir üstümü çıkarayım. En azından açayım biraz en azından şöyle.
Dur sen soyunma. Soyunma. Ben pencereyi açayım, rahatlarız. Şansını biraz zorluyor olabilir misin acaba? Lavabo nerede? Ben lavaboya gideceğim.
Soldan ikinci kapı. Ne oluyor ya? Piknikte çok sucuk yedim, ondan mı oluyor acaba? Yo. Oğlum Volkan, sende bu aralar bir şeyler var ha.
Ay ben çok heyecanlandım ya.
Nihayet Samet, nihayet.
Ay vallahi en son posta etler çok güzeldi. Yemeyeyim dedim ama.
Geldiler. Geldiler.
Oy oy. Ay ay güzeldi ama çocuklar. Ay vallahi. Ay çok güzeldi etler filan vallahi ama.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ay temiz havada çarptı beni galiba ya. Ben fena oldum, ben hemen yatayım şöyle bir.
Ay, olmaz.
Olmaz.
Niye?
Aa, Hülya hayırdır, ne bu heyecan?
E, çay yapmıştım da ben, e, onu hatırladım. Birlikte içeriz.
Ha.
Ben yorgunum, ben çay içmeyeceğim, yatacağım. Hadi Ayşe.
Yok Kerem, Kerem.
Ne?
Yok. Bekle, bekle.
Ne oldu?
Bekle, bekle.
Ya siz iyi misiniz? Ne oldu?
Hay yaşa kızım ya. Ne yaptınız siz? Bana bak, bir şey mi yaptınız lan yoksa?
Yok baba, olur mu öyle şey ya?
Biz bir hediye almıştık da baba. Ee, onun için gerildik. Siz bir otursanıza.
Allah Allah. İyiniz garip, kötünüz garip. Verin şu hediyeyi ya. Verin, oturacak durumum yok diyorum size. Verin bakayım ne aldınız?
Baba bu kadar heyecan yaptıklarına göre değerli bir hediye. Bir görelim.
Veriyorum. Al baba.
Heh. E nasıl açacağız bunu? Buradan mı? Şunu. Ha, şu kapağı mı? Böyle mi açılıyor bu? Dur bakayım. Ne şimdi bu Samet?
Sahi mi?
Ay! Dede oluyorsun Muhsin Bey, dede.
Aa! Ben... Ben şimdi dede mi oluyorum gerçekten? Muhsin dede ha? Ya ölsem de gam yemem artık ben. Ölsem de gam yemem. Canlarım benim. Canlarım. Ölsem de gam yemem.
Ay Muhsin Baba öyle şey deme. Sen daha torunlarını gezdireceksin.
O da doğru ya. Gel, gel seni bir öpeyim. Gel, gel, gel.
Ben de amca oluyorum. Bu detayı unutmamak lazım.
Kerem ayağın, ayağın dikkat.
Anne acısı geçti vallahi. Bu akşam çıkaracağım zaten. Ee, şunu da söyleyeyim hemen. Adını ben koyacağım.
Yok olmaz.
Niye?
Şimdi sen doğduğunda Yelda abla adını benim koymamı istemişti. Ben de bizim çocuğumuzun adını Yelda ablanı koymasını istiyorum.
Gel lan, gel seni bir öpeyim. Gel, gel. Gel bir daha. Öpeyim seni canım oğlum benim.
Çok duygulandım.
Tebrik ederim.
Ay canım oğlum.
Gel bakalım gel.
Ya anne, kadınla kuytu köşelerde konuştu, bir de bana iş diyor. Neden yalan söylüyor durup dururken?
Kızım ne bileyim. Bak geçen ağzını da aradık, hiçbir şey çıkmadı. Acaba diyorum biz kendi kendimize mi panikliyoruz, pireleniyoruz?
Anne ne diyorsun ya? Adam beni kıskanmıyor bile artık. Ben bugün tayt giydim ya.
Of kuzum.
Önce sezdiydim ben.
Ama şimdi anladım. Nedeni belliymiş.
O kadar güldük. İşte sonunda böyle ağladık. Belliydi böyle olacağı.
Oh, Bu beni yakında boşar. Sen hakkını helal et, tamam mı?
Boşamak mı? O kim oluyor da seni boşuyor? Kolay mıymış şöyle boşanmak? Gebertirim onu. Bana bak, sen hiç merak etme. Sil gözyaşlarını. Bak ağlama artık. Biz bu işin eğrisini doğrusunu öğreneceğiz. Merak etme, tamam mı?
Nasıl olacak o iş?
Açık açık soracağız.
Rıza'ya. Açık açık soracağız. Yalan söyler anne.
Ben Rıza'ya mı soracağız dedim. Gideceğiz kadına soracağız. Benim de herhalde bir planım var, bir fikrim var. Arayacağız kadını. Ben hastaymışım gibi numara yapacağım. Sen de hasta yakını gibi. Gideceğiz, tanışacağız. Her şeyi öğreneceğiz ondan. Tamam mı? Ağlama artık. Ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?